Orbicularis oris.
Bir saniye. Bir daha.
Musculus orbicularis oris şu. <laughs> Musculus orbicularis oculi.
Tamam.
Musculus malaris. Musculus zygomaticus. Musculus depressor e, labii inferioris. Musculus depressor labii superioris. Musculus levator
Nasolabialis mi yoksa başka bir şey?
caninus'muş bu.
Ne?
Musculus caninus yedi. Şu musculus caninus.
Tamam. Şu beşti değil mi nasolabialis?
He, aynen. Musculus levator nasolabialis.
Şu şeyi söyle. dördü söyle. Zygomaticus.
Zygomaticus. Musculus e, levator labii superioris.
Tamam.
Masseter. E, buccinator.
Buccinatörümüz nerede?
Şu on. Buccinator. Parotidoauricularis. <laughs>
Evet. Musculus parotidea auricularis.
on üç yok mu peki? Mylohyoideus. Burada mı acaba?
Şuraya geçebilirsin bak. yirmi beşe bak. Bak şurada.
yirmi beş.
Sulcus jugularis musculus.
Sternohyoideus diyor.
Ne? Bir dakika bakayım bir.
Sternohyoideus.
Tamam.
Sternohyoideus.
yirmi yedi.
Musculus omohyoideus.
Tamam, orayı şey yap. Musculus sternomandibularis var burada bak, yirmi iki.
yirmi iki. Bakayım.
Değil mi? Doğru.
Musculus sternomandibularis.
Mandibularis var.
Musculus sternomastoideus var.
Musculus sternomastoideus'umuz var.
<coughs> on sekiz. Musculus cleidomastoideus.
Musculus.
Cleidomastoideus.
Tamam.
Musculus cleidocephalicus. Bu ayrılıyor bundan.
Tamam.
Şu musculus cleido-occipitalis.
Tamam.
Musculus cleidobrachialis. Musculus brachiocephalicus hepsi. Şöyle. Şöyle ayrılıyor. Şu neymiş? Şurada bir otuz dokuz var ama. One minute. Musculus pectoralis.
elli dört demişiz brachialis.
Bak şu musculus pectoralis superficialis.
Şu altta.
İşte.
Tamam.
Şurada yirmi bir elli dört brachialis.
Tamam, elli dört brachialis.
Şu yirmi bire bakacağım bir dakika. Musculus sternocephalicus.
Tamam. Ön bacağı da hallederiz.